En son buraya bakacaktım. Yeniden çıkıyoruz. Ah. Hemen şöyle dolapları falan şu koydum muydum hatırlamıyorum. Çünkü neyse boş ver. Hemen şurada biraz at. Atımla gidelim. Şey bölümünü göstermiştim de asansörden çıkalım. Asansör değilmiş. Bu ne ya? Yok daha neler. Nasıl suyu? Asansör mü yaptınız oğlum? Yok, bir şey yokmuş. Ben de bir şey gizli kapı var zannettim. Eğer herkes benim gibi böyle evler yapmasını istiyorsa hemen gelin. Bu reklam değildir. Hemen şuna giriyorsunuz. Ve mesela diyorsunuz ki burada mesela ne diyeyim? Bana dur, burada çıkmadı. Burada gizli geçit yok.
Bu evi merak ettim. Küçücük evim ne olabilir ki? Diye hemen şöyle bak. Sizi yormuyor. Hemen biraz çok yaptım. Özür dilerim. Hemen yormadan yaptım. Hangi oyununu yükledi? Şunu hemen yüklendi. Bu kaleyi de böyle yaptım. Bir videonun da sonuna geleceğiz. Ben ilk o gizli geçidi bulayım, videonun sonuna gelelim. Şimdi.